Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yedi ay sonra tekrardan Ka- Kaptan Rice kanalında buluşuyoruz. Ben karşınızda Na namı değer yigola artık. Kaptan Rice'da kaldıracağım da. Namı değer yigola. Evet, bugün sizlerle birlikte bir F bir serisiyle devam ediyoruz. Yani markalar yok da. E, oyun adı bu arada F X Racer. Ee, şimdi bir dünya şampiyonuna kadar giden F bir serisine başlıyoruz. Böyle on turu var, beş turu var, yirmi turu var, üç turuna kadar gidiyor işte. Biz şimdi her gün sıra sıra yarışlar atacağım. Bu yarışları e, bittikten sonra ama isterseniz de Minecraft videosu gelebilir agalarla. Bu arada bir tane arkadaşım var. Adı Nayoxi. Sınıf arkadaşım, onun da YouTube hesabı var. Onu da alta bir yere köşeye yazarım. Ona da abone olmanızı bekliyorum. Hadi bakalım, orada abone olup like atmayı unutmayın. İyi seyirler dilerim. Zaten oyun girmiyor. Kaçıncı sıradayız? on birinci sıradan başlıyoruz. Çok güzel. Önümüzde, yani yanımızdaki kinarıcı, onun önünde Red Bull Racing. Hülkenberg, Hülkenberg'i geçtik. Tsunoda. Bottas. Sainz'i de nasıl geçeceğiz? Allah Allah Allah. Carlos Sainz. Sainz yedinci sırada. Abo. Milli oyuncu Yiğit Eymen Gündüz bugün pistlere çıkıyor. Evet, Allah bela. Ne güzel de gidiyor değil mi? Çok iyi. Kevin. Kevin Hart. Abi bir geçemedim şu adamı ya. Kaytaracağım ondan ben. Kaytardım, yine geldi işte. Oo, yarışta en hızlı seçildik şu anlık. Şu üstte mor yazan yerden görüyorsunuz. Kevin De Bruyne. O Fernando Alonso. O Fernando Alonso. Leclerc üçüncü sırada. Mikel bu kim oğlum?
Leclerc gel buraya. Onun önünde Piastri var. Piastri'nin önünde Norris. Lando Norris. Norris gel buraya oğlum, seni yakalayacağım. Hmm. Abo, abo, abo. Dönüyorum. Arkadaşlar size bir tahmin yapayım hemen. Beşinci tur, beşinci veya altıncı tur pit yapacağız. Pit'e gireceğiz mecburen. Bana öyle geliyor. Çünkü lastiğimiz yetmiş yedi şu anlık. yüzde yetmiş yedi oranı. Büyük bir ihtimalle beşinci veya altıncı tur bir pite gireriz. Allah. Oğlum Norris de çok fena gidiyor ya. Bak bak bak. Nasıl da uçuyor. Orada çıkmasaydık Nor- Norris'i arkalardım ha. Norris'in ensesinde atardım. Orada çıkmasaydık. Hadi yürü oğlum, yürü oğlum, yürü oğlum. Bas, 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 bas. Bir gaz bırak, gaz verdik. Ay şey gaz. Gaz. Yürü, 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 yürü. Oğlum bak sen geçersin bunu. Hızlısın, sana o kadar yüz bin, yüz bin falan para harcattırdın bana. Allah Allah Allah. Geçemedim mi şunu be. Allah be. İşte bu yüzden Norris'i hiç sevmiyorum. İdolüm kim F birde? Tabii ki de Verstappen. Du du durut. Max Verstappen. Du du durut. Max Verstappen. Şöyle. Bak bak bak. Yap lan aşağı. Norris yüzünden beşinciliğe düştük. Ah Norris. Beşinciyiz ne? Ha, üçüncü tur bir de. Allah'tan üçüncü tur. Abi ikisi de kırmızı geldi. Üçüncü de bence kırmızı gelecek. O Fernando Alonso.
Leclerc yine ikinci sırada. Piastri birinci sırada. Norris nerede? İnanılmaz uçtum adeta. What the fuck? Şarjım beşe düştü. Olamaz. Ne olamaz. Ne oldu ya? Ben şöyle bir şarj takma time. Bir dakika ara. Continue. Hop döndük. Of, mükemmel bir dönüş. Şöyle. Kaytarmaza. Mi bombo. Oo, Leclerc ikinci sırada. Kaybetmiyor performansını Leclerc. Hemen D R S zone. Abo. Şu an lastik. Allah'tan yağmur oranı yüzde sıfır da lastik oranı yüzde otuz yediye düştü. Bir sonraki tur tahmin ettiğim gibi, bakın tahminlerim doğru çıkıyor. Bir sonraki tur pitteyiz. Bilmem, Allah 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 Allah. Döndüm. Birazdan keskin dönüş. Hemen şöyle. Çok iyi. Uç oğlum. Abo. Birincilik giderken Leclerc'e bir savunma. Leclerc aşağıda kaldı. Ben şöyle döndük. Virajı genişten aldık. Girdik içeri. Aman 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 aman.
Şöyle hemen mükemmel. Bu arada pite girdiğimizde çok sıkıntı olacak kesin o. Onun aşağısına çok rahat düşüyoruz çünkü arkamdan gümbür gümbür geliyorlar. Pit line. Şöyle soft. Hadi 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 hadi. Çık oğlum. Bak ben dedim dokuzuncu sırada yaşayan. Yanımda Russell. Antonelli'ymiş, Russell değilmiş. Hello mate. Goodbye mate. Hello mate. Suda buera. Suda buera. Carlos Sainz. Dördüncü sırada. Suda buera. O Leclerc birinci sırada. Oğlum bak sen de vereme. Piastri Allah. Piastri'yi geçeceğiz derken heyecan yaptık. Tık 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 tık. Olmadı, uç uç kaç. Hadi gidiyor sokağa, Allah belanı. Leclerc bizi dövecek yarış çıkışı. Yedinci tur. Ve birinci sıradayız. Birinciliği yine kaptık.
Bu arada arkadaşlar benim okulda lakabım hem egzoz. Bak şöyle hem egzoz hem şey neydi o? Hem Cengizhan. Bu yüzden Cengizhan. Bir de ters tegen. Ters tegen niye? Kaleci. Kaleci niye? Ters Stegen. İdolüm Ter Stegen. Futbolda idol, yani oyunculukta idollerim Cristiano Ronaldo, Diego Forlan bunlar. Abo! Bu tur gitti, bu tur. Biraz benim yaşlı. Ama benim gözüm yaşlı. Ben yürüyorum sokakta. Adam gelmiş bana diyor, saat kaç üstü nereden aldın? Ben saat mı satıyorum ki bana saat soruyorsun? Oğlum Evren de evlenmiş, Rayna da evlenmiş lan. Aga be. E, Rayna miydi, Rayna miydi, hangisi evlendi? Ne ara yap, manita yaptın da evlendin ha. Çok iyi döndük. Bir tur mecburen pite girmemek zorundayım. Çünkü pite girersem birincilik gidecek ve ben büyük ihtimalle alt sıralarda kalacağım. Ama lastik oranım da sıfıra düşebilir. Ama yapacak. Birincilikten önemli değil. Dünya şampiyonu olmam gerekiyor benim. Ve hop zınk. Döndüm. Bıraktım gazı. Fazla bıraktım.
Şöyle hemen. Drift atarak dönüyor ama. Yüzde iki düştü, hayır. Olamaz. Bu arada lastik oranı şurada yukarıda yazıyor. Şu S yazan yerde. Bu lastik oranı işte. Tamam, son tur. Son tura girdik. Hızlı dönüşler, hızlı çıkışlar. Hop dön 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 dön. Bak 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 bak. Bu arada şu anda benim bana yetişmeleri için benim çok büyük bir kaza yapmam gerekiyor. Bu acayip büyük. Arkadaşlar aranızda aranızda kaç tane Paşa Deniz izleyenler var? Abi diziye aşık oldum ya. Çok güzel, birinci bölümden beri izliyorum. Harika bir film. Ay şey dizi. Yüzde altı oldu. <laughs> Video on yedi, on yedi dakika olmuş bu arada. Yüzde dört hayır. Neyse Allah'tan bitiyor da. Ama lastik de bitiyor. Yüzde iki hayır. Olamaz. Yüzde sıfır. Allah'ım yarabbim sen bana yardımcı ol yarabbim. Aha taklaya dikkat. Allah be. İşte korktuğum şey başıma geldi. Habo gitti yarış. Çok büyük taklaya geldik ya. Hayır hayır. yirminci sırada bitiriyoruz. Mükemmel. Birinci sıradan yirminci sıraya. Çok iyi oldu ya. Neyse bir sonraki videoda görüşmek üzere. En azından bir onuncu sıra olsaydı falan iyiydi. Neyse. Görüşürüz.